Düş gezgini Erhan Doğan bu kez müzisyen duyarlılığıyla kanatlandırdığı bir büyük romanla çıkıyor okurun karşısına. Kurgunun esere dönüştürüldüğü alan bir uçağın kumanda odası, kahramanı da acar bir pilot olunca tut tutabilirsen yazarı. Usta bir anlatım yanında merak uyandıracak biçimde sunulan ve sıkça yinelenen uçuşla ilgili teknik bilgiler, sıkmak bir yana anlatıma renk katıyor. Doğan, içeriden yazmanın olanaklarını yetkinlikle kullanıyor. Böylece sahicilik yönünden benzerleri arasında öne geçmeyi de hak ediyor Petra'nın Kollarında. Erhan Doğan'ın 1500 yıl öncekilerle günümüz insanını aynı duyarlılıkla kavradığını, bu iki netameli dönemi düş ve gerçek imgeleriyle harmanlayıp başarıyla romanlaştırdığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Celal İlhan.